Merhaba YouTube halkı. Merhaba YouTube halkı. Ben geldim. <laughs> Yine karşınızdayım. Bugünkü olay, e, güldüğüme bakmayın, gerçekten moralimi aşırı more. Gerçekten moralimi bozdu. Onun için bugün biraz daha buruk hissediyorum kendimi. Bugün yapacağımız ama şey e, fincan tatlısı. Bu arada arkadaşlar fark etmediyseniz eğer ki fark etmemek mümkün değil. Benim Türkçem biraz kıt. Burada yaşamamama bağlı olan bir olay. Onun için hatalarımı görürseniz, duyarsanız lütfen yorumlarda beni düzeltmeyi unutmayın. Siz sevap kazanırsınız, ben de öğrenmiş olurum. Teşekkür ederim. <laughs> Malzemelerimiz un, şeker, vanilya ya da vanilin. Farkını açıkçası bilmiyorum ama bir fark varmış. Hindistan cevizi. Şu Hindistan cevizine aslında üç tariftir ihtiyacım var ama üçünde de kullanmadım. Margarin diyor ama biz yağ kullanacağız. Tereyağı. Başlayalım. <laughs> Tenceremiz. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz iki bin on yedide oluyor. Almanya'da, Almanya'da yaşayan herkes bu olayı bilir. Yeni sonuçlandı bu arada. Bir kız hakkında, adı Sophie ve onun sapık takipçisi ya da stalker dediğimiz Patrick hakkında. Sophie o zamanlar yirmi yaşlarında, Patrick de otuz iki. Şimdi bu kız gerçekten aşırı neşeli, tatlı, hayatı seven bir insan ve hayatına öyle de bir yön veriyor. Küçüklüğünden beri uçakları çok seviyormuş. Uçağa bindiği zaman da her zaman o camda oturuyordu. Bu arada tek çocuk ve annesi var. Büyüyünce de hostes olmak istiyordu. Zaten yaşını alır almaz hostesliğin eğitimine başladı. Üçtü sanırım değil mi? Dört. Sonra hostes eğitimine başlıyor. Gayet başarılı, gayet mutlu, her şey yolunda. Hostes eğitiminin yanında aynı zamanda para kazanmak için alışveriş mağazasında çalışıyor. Orada işte Patrick ile tanışıyor. Patrick ile tanışıyorlar. Her şey yolunda, gayet arkadaş güzel geçiniyorlar. Patrick ona karşı bir şeyler hissetmeye başlıyor ama kız bunun farkında bile değil. Bir gün, yani tanıştıktan beş ay sonra stalking başlıyor. Bu çocuk gidip Sophie'nin telefonunu alıyor. Telefonun şifresini önceden onu gözetleyerek aklında tutuyor. O şifreyi sonradan kendisi telefonu açmak için kullanıyor. Tüm resimleri, belgeleri, videolarını, ses mesajlarına kadar her şeyi kendisine aktarıyor, yolluyor. Sophie tabii ki bunların hiçbirinin farkında değil. iki bin on sekizin başlangıcında Sophie kendi eğitimi için e, yurt dışına gidiyor. Yurt dışında eğitimini biraz geliştirmek istiyor, Barcelona'ya. Ve dördüncü ayda Patrick onu ziyaret etmeye karar veriyor. Kız da tabii ki gel diyor. Beraber vakit geçiriyorlar. Her şey yolunda, her şey güzel. Sonra ama Patrick onda kalmak istediğini söylüyor. Kız reddediyor. Yani arkadaşız, iyiyiz ama o kadar da yakın değiliz diyor. İstemediğini dile getiriyor. Zaten dokümentasyon seyretseniz eğer kız arkadaşlarına ses mesajı yapıyor WhatsApp'tan ve ses mesajlarında her şeyi ne kadar belli ve yanlış anlaşılmayacak şekilde belirttiğini anlatıyor ki diyor ki ben ona söyledim, ben zaten biliyorsunuz Dokunulmayı, sarılmayı falan hiçbir şekilde sevmiyorum. Bunu da ona belli ettim. Belli etmeyi bırak, söyledim de. Biraz mırın kırın yapmış ama tamam demiş, gitmiş. Zaten Patrick'in kendisi de bu olayları itiraf ettiği zaman söylüyormuş. Yani bana karşı hiçbir şey hissetmediğini fark ettim diyor. Yine de sekizinci ayda, yani dört ay sonra tekrar onu Barcelona'da ziyaret ediyor. Ve tekrar şansını deniyor. Ve kız artık ne diyeceğini bilemiyor. Hayır, seni hiçbir şekilde istemiyorum. Lütfen beni rahat bırak dedikten sonra çocuk kapıyı çarpıp gidiyor. Sophie burada olayın bittiğini düşünüyor. Tamam artık bitti, geçti gitti. Sanırım böylesi daha iyi diye. Kapatıp kenara koyuyor. Yani arkadaşlar daha ne yapabilir bu kız? Yani başka bir alternatif var mıydı? Yani daha fazlasını yapabilir miydi? Yapamazdı. Ki yani bir insanı bu kadar zorlamaya gerek yok. Bir kere hayır dediğin zaman hayırdır. Bitti. Nokta. Orada bitiyor. İşte asıl olaylar şimdi başlıyor. Odaklansana. Kızın Instagram'da fake accountları çıkıyor. Ama bitmeyen fake accountlar. Kız engelledikçe, şikayet ettikçe çok daha fazla fake accountlar çıkıyor. Bu fake accountlar da kızı Photoshop ile retüş edilmiş, uygunsuz şekilde gösteren resimler içeriyor. Arkadaşlarını bilinçli takip ediliyor ki görsünler, kızın da haberi olsun. Ve sanırım yani bu bununla ne yapmaya çalıştı bilmiyorum. Kızı acıtmaya mı çalıştı? Kızın kıza karşı nefretini böyle mi göstermeye çalıştı? Artık her neyse bin tane sebebi vardır da zaten çocuk normal değil. Ama yani yaptığın şey şey mi? Sonradan da sevgiden bahsediyorlar Allah aşkına. Bu daha başlangıçtı arkadaşlar. <laughs> Gittikçe beterleşiyor bu durum. Şimdi beş tepelenmiş kahve fincanı un koyun diyorlar. Benim kahve fincanım yok. Onun için göz ayırı yapacağız bu iş. Bu sanırım üç kahve fincanı eder ya da iki buçuk. Yok üç. Bu üç kahve fincanı. Üçte biri. Bunun üçte biri. Bunun üçte biri bir tepelenmiş olur diye düşünüyorum. İki kahve fincanı olacaksa sanırım bir tane bu. Evet, bir tane bu. Bu kız artık kendiliğinden bu olayı çözemeyeceğini fark ettiği an polise gitmeye karar veriyor. Polise durumu bildiriyor. Polis de ne yazık ki bir şey yapamayız diyor. Çünkü henüz bir olay olmadı. Henüz seni öldürmediler diyor kısacası. Ve ihbarı ne yazık ki bir işe yaramıyor. Çünkü hiçbir şey olmadı dediğim gibi. Ne kadar üzücü ya. Bu arada bu kız günde yüz altmış dört kere aranan bir insan. Neredeyse düşüyordu. Bu kız günde yüz altmış dört kere aranıyor. Yetmemiş gibi gece bin kere ziline basılıyor. Bin kere. Yani kurtulamıyor. Delirdi artık. Gerçekten korkuyor. Bir baktı ertesi gün arabaların camları çizilmiş. Tekerlek patlamış. Ve arabasına resmen zarar verilmiş. Dedi ki orada korktum. Ama kız bilmiyor ki neden o arabaya zarar verildi. Bu kız şehir dışına çıkıyor işi için, eğitimi için. Ve stalker'ı oraya da geliyor, orada da onu buluyor. Neden? Arabasına zarar verdi ya, zarar verirken G P S takmayı da unutmadı gerizekalı pislik. Yani kızı şehir dışına da takip ediyor, onunla beraber gidiyor. Fake accountlardan kızın yaşadığı yerin fotoğrafını çekip gönderiyor. Ev kapısını çekip gönderiyor. Evden sokağa bakış açısını çekip gönderiyor. Yani delirmemek mümkün değil. Bu ne biçim esmer şeker ya? Helva gibi yemin ederim. Yok yok şeker bu. Relax arkadaşlar. Bu arada kız panjurunu çekiyor. Mesaj alıyor. Panjurunu iyicene çek diye. Ya sen iyi misin? Reddedilmek bu kadar zor olmamalı. Böyle insanlara ne yapmak lazım? Söyleyin bana. Lütfen yorumlarda hiç içinizde kalmasın, yazın gitsin. Ben şimdi bu karışımı pişireyim. Hemen geliyorum. Tekrar buradayız. Çok da güzel oldu sanırım. Kokusu çok güzel. Kokusu gerçekten çok güzel. Patrick onu ta yeni şehri Hannover'a kadar onu ım, takip etti. Ve orada ve onu hala tehdit ediyor. Bu arada polis fake accountlarını takip etmeye çalıştılar. Yani nereden oluştuğunu, nereden geldiğini. Ama e, ya hiçbir şey bulamadılar ya da yurt dışına dair bir bağlantı oluşturmuş pislik. Bunlar da zaten hep psikopat olduğu için her şey bir çözüm buluyor. Kısacası nereden geldiği belli değildi. Ki bilmiyorum ya, polis de bunu bulamayacaksa. Anonymous olsaydı mesela çoktandır, çoktandır suyunu çıkarmıştı o çocuk. Çoktandır çocuğu rezil etmişti. Çoktandır çocuğu bulmuş. Hatta cezasını bile vermişti. Anonymous hakkında da en son başka bir şey okudum ama o da ayrı bir hikaye. <laughs> Çok hoşuma gitmişti. Kız bu sefer Hannover'dan Frankfurt'a gidiyor. İşinden, eğitiminden dolayı gidiyor. Frankfurt'a gittiğinde bir fotoğraf alıyor. Tekrar bir mesaj. Sophie bir tren istasyonuna gitti ve o tren istasyonunun fotoğrafını aldı. Cidden korku filmindeki gibi değil mi? Ne farkı var? Hiçbir farkı yok ama bu gerçek hayat. Kız bu arada devamlı arkadaşlarına ses mesajları yolluyor. Sesi hiçbir şekilde korkmuş gibi veya panik atağı yaşıyormuş gibi veya şu an dayanamayacak bir durumdaymış gibi gelmiyordu. Çünkü arkadaşlarına hiçbir şekilde yük olmak istemiyordu. Tren istasyonundan eve geliyor. Eve geldiği an tekrar bir mesaj almaz mı? O mesajda da bu sefer olduğu otel odasının fotoğrafını <laughs> görüyor. Yani çocuk ona şey mesajı verdi. Ben senin otel odandaydım.
Hiç kimse Patrick'ten şüphelenmiyor. Yani hiç kimsenin aklına Patrick olabileceği gelmiyor. Çünkü herkes için o kadar alakasız bir şey olmamış bir durum ki hiç kimse ciddiye almamış bu konuyu. Yani oldu bitti olaydı herkes için. Onun için Patrick hiç kimsenin aklına bile gelmiyor. Şaşırdılar. Arkadaşları da annesinin zaten haberi yoktu bu olaydan. Yani Patrick olayından. Yoksa kızının tabii ki stalklandığını biliyordu. Ya stalk için Türkçe kelime bulamadım. Sadece sapık, takipçi vesaire. Evet, kız eve döndü ve Viyana'ya gitti. Viyana'da tam iş hayatına başlayacak. Çocuk yine onunla beraber gidiyor. Kız kızı otel odasında bekliyor. Kızın otel odasının yatağının altında bekliyor ama böyle gününde değil. Bir gün öncesi, yirmi saat önce yatağının altına saklanıyor. Ve ertesi gece banyoda ona saldırıp boğazından birkaç kez bıçaklayarak öldürüyor. Kız kan kaybından zaten ölüyor. Fincanlarımızı alıyoruz. Bunları şimdi fincanlara dökeceğiz. Patrick önce kaçıyor. Kaçtıktan sonra polise gidip kendisi teslim oluyor, itiraf ediyor yaptığı. Zaten çocuğun Google aramalarına baktığımızda Google'a şey yazmış. Aşık olduğun insandan nasıl birden iğrenip nefret eder insan? Etmez zaten. Yani bu şekilde etmez. Bir şekilde bir kere bile umut vermemiş ya. Ki vermiş olsa bile öldürme hakkına ona bu kadar şey yapmana hiçbir şeye hakkın yok senin. Gü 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 gü. Aylar, haftalar öncesi planlanmış bir şeydi bunu. Elektroşoker almış, biber gazı almış, zarar verebilecek ne varsa hepsini almış. Bıçağı da tam yedi hafta önce almış. Bir an sinirlenip yaptığı bir şey değildi. Gerçekten planlıyordu bu olayı. Onun için zaten cinayet olduğu belirlendi. Hayat boyu hapis cezası aldı. Ve çocuk utanmadan hapisteyken günlüğüne ne yazar? Seni kalbimde yaşatmaya devam ettireceğim ki hayatımın sonuna doğru senin bir parçanı kurtarmış olabilmeyi dilerim gibi bir şey. Almancası biraz daha farklıydı ama yani sen nasıl bir psikopatsın ya? İnsanın içindeki şey de ölmüyor. Tamam, hayat boyu hapis almış da kızın canını geri alabiliyor muyuz? Hayır. Ya tabii ki dünyada çok böyle olaylar var. Çok böyle şeyler görüyoruz ne yazık ki. Ama kız o kadar hayata bağlı, hayat dolu, işinde başarılı, sevdiği şeyi yapan, herkesin sadece iyiliğini isteyen kız gerçekten böyleydi. Şu kamera ayarını bir şekilde yapamadım ha. Evet arkadaşlar, bunların hepsi minimum dört saat buzdolabında bekleyecek. Hatta sabaha kadar buzdolabında kalsa daha da iyi olur. Ee, sonucu size sonra resim olarak gösteririm. Zaten maksat olayı anlatmak.
Böylece bir videonun sonuna daha gelmiş oluyoruz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer abone olmayı, like bırakmayı, beğenmediyseniz eğer dislike bırakmayı unutmayın. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Hangi ceza yemesini isterdiniz? Ya da böyle insanlara ne yapmak lazım? Sövmek istiyorsanız da sövün. Yorumlar niçin? <laughs> Şaka şaka, sövmeyin. Sövün, sövün. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.